Değerli makine teknisyeni takipçilerim, yüz dördüncü videomuz kol biyesi aparatı ile ilgili. Arkadaşlar bakın, bu havasız sistem. Sadece ayak ve aparat satılıyor. Bununla her makineye de takabiliyorsunuz. Düz makine dediğimiz makinelere takarsınız. Günde bin yedi yüz bin sekiz yüz tane kol biyesi yaparsınız. Arkadaşlar bunun fiyatı da çok uygun. Daha öncekinin havalı sisteminki üç bin iki yüz dolar iken bunun üç yüz dolar. Sadece ve sadece üç yüz dolar. Telefon numarasını videomuzun alt köşesinde görüyorsunuz. İletişim için ararsınız, sipariş verirsiniz. Kısa zamanda elinizde olacaktır. Deneyip görürsünüz. Bakın zaten şu anda çalışanın kabiliyetine ve hızlılığına bağlı. Belli bir zaman sonra bir hafta içerisinde alışırsa daha da seri olur. Arkadaşlar elimden geldiği kadar yeni sistemleri bulup sizin hizmetinize sunmaya çalışıyorum. Mümkün olduğu kadar en iyi şekilde size ulaştırmaya çalışıyorum. En hızlı şekilde bu yeni çıkan sistemleri. Kanalımıza abone olup siz de kanalımıza destek olursanız bu tür videoların devamı gelecektir inşallah. Sizden ricam, bu tür şeyleri denemeden yorum yapmayın. Bir deneyin. Eğer faydasını görmeseniz o zaman yorumlarda belirtirsiniz. Arkadaşlar tekrar hepinize teşekkür ediyorum. İlgi alakanızdan dolayı hepinize hayırlı işler, kolaylıklar diliyorum. Benim size acizane tavsiyem, alıp da Apera'yı bir deneyin. Bir iki hafta çalışın. Ondan sonra farkını siz kendiniz göreceksiniz. İlk bir iki günde bir şey belli olmaz tabii ki. Hayırlı işler, Allah'a emanet olun.